Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Boğa burcu ayına doğanlar için ve yükselen boğalar için tarot açılım yapıyorum. Konumuz Boğa burcunun hayatı. Bakalım Boğa burcunun hayatında neler çıktı, şu an neler oluyor? Tabii ki geleceğinde neler olabilir? Evet, enerjinizi alalım Boğa burcu. Boğa burcu niyetim, yükselen Boğa burcu niyetim, bütün abonelerime ve izleyicilerime şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Boğa burcu'nun hayatı. Evet, bakalım bu kartlarımız söyleyecek ki hayatınızda neler çıktı, neler bitti. Bu şu an neler oluyor? Bu dört kartımız neler oluyor hayatınızdan şu an? Ve bu neler olacak? Evet, buradan birinci kadın görüyorum. Bir kadın hayatınızdan çıktı. Bu birlerin kayınvalidesi olabilir, birlerin annesi ya da sevdiğiniz bir kadın ama bu bir ayrılık. O kadın sizin hayatına biraz kızgın olarak çıktı. Hala kızgın size görünüyor. Ve buradan görüyorum kupa ikilisi var. Bir ayrılık yaşadınız. Bir zamanda ruh eşinizi, çok sevdiğiniz bir insan, yakın bir insan hayatınızdan çıktı görüyorum. Bu bir aşk yaşadığınız insana ya da evli olduğunuz kişilerinizle herhalde ayrıldınız. Çünkü bu da kılıç örtüsü var. Birileri sizin kalbinize büyük bir acı verdi. Ya ihanet etti olabilir. Ama sevindirici nedir? Bunlar hayatınızdan çıktı. Ve bu anladığım kadar bu ilişki için çok fazla çaba harcadınız. Çok fazla çaba harcadınız. Çok fazla emek verdiniz. Ama bunu yeniden kıymeti, sizin kıymeti bilinmiyordu. Ve kupa ikilisi belki bir sözleşme, bir anlaşma bitmiş sizin için. Bunu olabilir. Çünkü bunu görüyorum bunu ve bunu bir şey bitti, bir sözleşme, bir kontratı bittiyse bunun için biraz üzüldünüz çünkü çok emek verdiniz görünüyor. Evet, böyle bir durum görüyorum. Ama bunlar artık geçmişinde kaldı. Bakalım şimdiye bakalım arkadaşlar.
Şimdiye bakıyorum arkadaşlar. Bu kartımız ya bir şey geçmişinizde bir şey yanlış yaptınız ya da şimdi bir şey yapıyorsunuz ve bunu rahatlamak için, kendinizi rahatlatmak için sadaka veriyorsunuz, vicdanını rahatlatmak için birine yardım ediyorsunuz. Ya da bir şey bağımlı kaldınız. Bir kötü alışkanlıklarınız var olabilir. Bu kartımız diyor ki yeni bir düzen ihtiyacınız var. Bir yardım ihtiyacınız var. Bir destek ihtiyacınız var. Bir şeye denge oturtmak için. Hayatınızı dengeniz bozuldu. Çünkü buradan ya bir şey istismar, bir şey yanlış kullanıyorsunuz, bir şey fazla tüketiyorsunuz, bir şey bağımlı, özellikle bağımlı kötü alışkanlıklarınız var olabilir. Ya da birine çok fazla yardım ediyorsunuz. Çok fazla yardım sever bir insansınız ama bunun bir fazla aşırılık var, bunu fazla kaçırıyorsunuz. Ve bu kartımız diyor ki yeni bir düzen ihtiyacınız var. Yeni bir düzen ihtiyacınız var. Yeni bak biraz daha kurallı, biraz daha disiplinli olmanız gerekiyor. Bu hayatınızda elindeki bu biraz burada denge bozuldu bak görüyorum. Bazı boğa burcu şu an. Ve bunu artık elinize kontrol etmeniz gerekiyor. Elinize kontrolü almalısınız. Hayatınızla ilgili yeni bir düzen, yeni bir planlama getirmelisiniz. Biraz bazı konularda evet sabırlı olmalısınız. Biraz sabırlı ve kötü alışkanlığınız varsa evet bunları kurtarmak için biraz sabır ihtiyacınız var. Ama bunu bir tedavi sürecine girmelisiniz. Bunlar artık çünkü yanlış bir yol, yanlış bir yol görünüyor. Ya aldığınız emeklerinizi, paraları, şey yanlış giden bak para konusunda ya da sağlık konusunda burada yanlış giden bir şey var arkadaşlar. Buradan görüyorum yeni bir düzen ihtiyacınız var. Yeni bir sistem. Ve denge kartı, bazı şeyler dengelemek ihtiyacınız olacak. Bir şey düzeltmek ihtiyacınız var. Bakalım ikinci destemiz neler sürecek bu konuda.
Bak ben buradan görüyorum şu an bir planınızı, bir şey başarısız gitti. Ya da hedefinize ulaşamadınız. Ya birine çok fazla şey yaptınız ama o kişi size hayal kırıklığı uğradı. Tılsım onlusu buradan bakar mısın? Aynı kart. Kılıç onlusu. Mesela çok fazla yardım ettiğiniz kişiler var hayatınızda varsa, çok fazla fedakarlık yaptığınız kişiler varsa o kişiler size şu an bak sırtına bıçak saplamış görüyorum. Ama geçmişinizde de şimdi de var. Bakalım birkaç tane kart açalım. Evet, şu an görüyorum bak bir yatırımlar yapmaya düşünüyorsunuz. Birinde bir şey satın almaya şu an düşünüyorsunuz. Bir riski alıyorsanız bu riski içine girmeyin. Ve yasa dışı bir şey yapıyorsanız arkadaşlar, bakalım bu yasa dışı bir şey var burada. Bu kartımız diyor yanlış bir şey ve para ilgili ya işlerinizle ilgili bu kartımız çıkıyor. Bak yasa dışı bir şey yapıyorsunuz. Hadi bu para faizli paraysa. Evet, belki çok geliyor olabilir. Faiz ya da faiz alıyorsunuz. Bu bir risk size temsil ediyor ve sonra bundan alakalı bir zorluklara çıkabilirsiniz. Mesela bundan dolayı bir şu an bunu yolda dönmezseniz riskli kendine hala riske girmeye devam edersiniz. Bunun bakar mısınız? Bu bir sorun temsil ediyor hayatınızda. Ne demek? Bu yaptığınız iş, bağımlılıklar, kötü alışkanlıklarınız varsa bunları kurtulmazsanız şu an bunlar bir sağlık sorunları yaratabilir. Şu an bile ya sağlık sorunu olabilir ya da bir işler yapıyorsunuz. Çok fazla burada işler görüyorum. Çok fazla bir emek veriyorsunuz ama bunlar boşuna gidiyor görüyorum. Bir şey için çalışıyorsunuz. Ve yasa dışı özellikle bir şey dikkat etmeniz gerekiyor. Bak burada İmparator kartımız neler çıkıyor? Bir düzen, yeni bir düzen ya da bir sistem. Bir yerden yasa dışı bir şey oluyor, yapıyordunuz. Bir yerde vergi ödemiyordunuz mesela. Bir iş yapıyorsunuz, vergi ödemiyordunuz. Bu kartımız söylüyor ki artık bir kurallı, bak kurallı ilerlemeniz gerekecek. Kurallı, sistemli, planlı.
Ve anca böyle hayatınızda denge bulacak, anca böyle huzur bulacaksınız. Bu yeni bir sistem çünkü aksi takdirde hala riskli işler yapacaksınız. Hala risk kendinize riske içine atacaksınız. Bunun sonun, bak sonun büyük bir sorun. Evet, öyle bir şu an durumu öyle çıktı. Bak kaç tane kart açtım, belki bir şey değişir dedim. Ama kartımız buradan şu anki diyor ki bir riske girmeliyiz. Riskler işine girmelisiniz. Ve özellikle bak belki bir çok fazla destek veriyorsunuz. Bir fazla yardım ediyorsun. Ama o kişi size kullanıyor görüyorum ben. Belki paranızı kullanıyor. Ve dikkat edin bak. Yanınızdaki insanlara da dikkat edin, böyle söyleyeyim. Senden birileri yaralanıyor olabilir. Bak senin parana, senin fiziksel hem paranda hem maddi olanda burada evet duygusal değil. Sanki senin vücudunda birileri yaralanıyor olabilir. Bir senin paranda. Bunu görüyorum. Buna sana sırtına hala öyle yaşamadıysa bunu bak sonunda bir ihanet olabilir. Sonunda bir sen üzüleceksin. Onun için şimdi ne yaptığını bakmaya gerekecek. Bana kartımız diyor ki hayatına biraz eline kontrol almanı gerekecek. Bak elinde bazı şeyler kontrol etmen gerekecek. Mesela para kontrol edemiyorsun. Bak, paranın birileri senin başkaları yönetiyorsa bunu kendinize kontrolünü olmalı ya da gözetim üstü. Bazı şeyler gözetmeniz gerekecek. Ve bireye de vergi bir şey ödemiyorsunuz. Burada yeni bir sistem, yeni bir düzen ihtiyacınız var. Ancak öyle bir hayatına denge gelecek. Evet, öyle bir durum çıktı. Evet, geleceğinize bakıyorum. Bak böyle bak arkadaşlar bak. Kartlarımız söylüyor ki aynı yapmaya şeyler devam edersiniz. Bak bir şey değiştirmezsiniz. Hayatınızı düzene sokmazsınız. Bunu büyük bir yük içine girecek. Büyük bir yük olur. Bak. Büyük bir yük içine gireceksin. Bakar mısınız? Aynı kar, aynı kılıç 10. Bu küçük yaptığınız iyilikleri, küçük yaptığınız ne bileyim. Geçmişinize bak, geleceğimizi kartları geçmişinizde yapacağınız aynı şu an bak şu an yapıyorsunuz, şu anki durum geçmişiniz geleceğinde geçmiş olacak. Ve hala diyor ki kart bu geçmişinizde değiştirmezseniz, geçmişinizde yaptığınız aynı şeyler, geçmiş dediğimiz geleceğinle konuşuyorum ama geçmiş şu an söylediğim şeyler, şu an yaptığınız şeyler. Evet, bunu iyilik gibi görünüyor ama bunu bak birilere kılıç onu. Birileri sırtına bıçak saplıyor.
Ve büyük bir yük. Mesela bir iş yapıyorsa, bir şu an bak şu an bir yatırımlar, riskli bir riskli yatırımlar içine girersiniz. Riskli işler yaparsınız. Bunun geleceğinde bir yük altına büyük bir borçlar içine giriyorsunuz. Bakar mısınız? Büyük bir borçlar içine giriyorsunuz. Ya da hala birilerine bak bazı şeyler eline kontrol almazsan, bak yeni düzen kurmazsan, hala birileri seni manipüle devam ederse bunu geçmişinde biraz acı, geleceğinde biraz acı olacak. Büyük bir seni yüküyle bırakacak o kişi. Ne bileyim, bu kartlar böyle çıktı. Bakalım bu destemiz neler söyleyecek. Evet, buradan geleceğinde bir teklifler var görüyorum sana. Ama bu teklifler biraz zorlu bir teklifler ya da tartışmalı bir teklif. Mesela bir iş teklifi olabilir. Birler hayatına girebilir, gelecek ama o kişi zorlu bir kişi ve belki bu kişiyle fikir ayrılığı yaşayacaksın. Yani bir şey ayrılık, oradan bir anlaşmazlık olacak. Ve bunu red edersiniz, red edeceksin. Bence de doğru yapmış olacaksın. Bak bunu geleceğinde bir tartışmalı bir şey, insanlarda aşkta, ilişkilerde bir tartışmalar olursa, hala bir aşamadığınız sorunlar olursa bunları hala zorlayacaksın, aşmaya çalışacaksan bunu sana hiç memnun etmeyecek. Evet, bunu reddederse demek ki zor önünde bir engel çıkıyorsa bu engel üstüne gelmemelisiniz gibi görünüyor. Ve evet, bu kartlarımız güzel söylüyor. Bak yeni bir yol, yeni bir karar, yeni bir mantıklı bir yol, yeni bir bağlantılar kuracaksın. Ve hayatında diyor ki mantıklı bir şekilde yürürsen, sağlam bir şekilde yürürsen bu senin için en doğrusu olacak ve bu yolda bazı dilekleri, bazı arzularına kavuşacaksın. İyi bir işler yapacaksın. Bu işlerden ya da memnuniyet duyacaksın ve hayatına huzurunu, dengeni bulabileceksin görüyorum bak. Ama bu kılıç ası, bu yeni bir yol. Geleceğinde bu bak bazı şeyler sağlam ilerleyeceksin, mantıklı ilerleyeceksin ve hayat bak sana yeni bir şanslar verecek burada şans kartımız.
Yeni bir şansla, yeni bir fırsatlar hayat sana verecek. Bir arzulara kavuşabileceksin görünüyor. Ve hayatındaki dengeleri, denge huzurunu bulabileceksin. Burada, bak burada bir ayrıca yeni bir insanlar hayatına girecek. Daha samimi, daha çok seni mutlu edebilecek bir insanlar olacak. Bak zor içinde ama mesela bir insan hayatında bir teklif olacak. Bir insan içine giriyor ama o insan herhalde zorlu bir insan. Bir onunla çok fazla fikir ayrılığı yaşayacaksın. Aşmak o biz önünüze bir engeller soracak. Bu engelleri aşmak kolay olmayacak. Ve bunu reddettiği zaman hemen arkasında yeni bir iş olabilir. Yeni bir insan hayatına girecek. Evet, böyle bir durum arkadaşlar, böyle bir ama bak geleceğinde bak mantıklı bir doğru bir karar seçersiniz. Bu yolda hem arzularına kavuşacaksınız hem hayatınıza dengeye ve huzurunu bulacaksınız. Ve hayat sana böyle bir fırsatlar verecek ama şimdi değil geleceğinde. Çünkü şu an görüyorum önemli bir işleriniz var. Riske bir şey girmemelisiniz. Riske uzak durmalısınız. Buradan anladığım kadar şu an bir kötü alışkanlığınız varsa bu kötü alışkanlığından kurtulmak için bir tedavi süreciniz içine girmelisiniz. Ya da bir şey de bak buradan birine çok fazla fedakarlık yapıyorsa, çok fazla para yapıyorsa, karşılığı bunu aşırılık kaçtı, bunu takıntı haline getirmesini artık görüyorum. Ve artık kartımız diyor ki bak bunu şu an bunu toparlamanız ihtiyacını olacak. Bak bu durumda hayatınıza ilgili yeni bir sistem, yeni bir kuralama, düzen kurmanız gerekiyor. Özellikle bu evet sana belki tatlı gelen şeyler ama yanlış olduğunu biliyorsun. Ama şu an senin hoşuna giden bir şey belki var ama bunu yanlış olduğunu bildiği halde bunlar da artık bak uzaklaşma zamanı geldi. Bir tedavi sürecine, bir tedavi değil bir o durumu bırakma zamanı geldi. Yanlış bildiği halde ama bunu yaptı, yapıyorsa Ya da bunun yanlış olduğunu anlamışsın ve belki artık pişman olmuşsun. Evet, böyle bir durum çıktı. Sevgili Boğa burcu, inşallah hayatınızda her şey yoluna gider. Tabii ki istediğiniz şeyler elde edersiniz. Bu konuda melekleriniz yardım olacak. Bak değnek kartım ayrıca bu bir melek. Bazı şeylerde dediğim gibi kurtulmayı istiyorsanız bunlardan ilahi gücünden yardım, meleklerden yardım isteyin. Bunu sizin için bu konuda yardımcı olacaklar inşallah. Evet, bugün de açılımımız sona erdi. Videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.